Evet, Goldwing Travel. Goldwing Travel arkadaşlar, evet. Başladı arkadaşlar. Her ülkeye geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Her ülke. Şu an Türkiye geçiyor. Muhteşem. Evet, yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Evet, Goldwing Travel. Evet, dünyanın her yerinden gelenler var arkadaşlar. Yarın çıkışları var. Çıkışları var. Evet, gerçekten böyle muhteşem bir şekilde arkadaşlar. Harika. Süper. O kadar çok güzel ki harika bir görüntü arkadaşlar. Evet, buradan da hemen yayın yapıyorum. Çok güzel bir görüntü. Evet, Goldwing Travel. Türkiye işte bu. Arkadaşlar, evet, polislerimiz muhteşem bir şekilde. Harika. Evet, Goldwing Travel muhteşem bir şekilde grup iki ülke geziyor. Avusturya. Herkes, evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Biz de sizler için yayın yapıyoruz. Harika bir gösteri. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. İşte bu arkadaşlar. Goldwing Travel. Evet. Gerçekten böyle yarın çıkışları var. Temizler. Grand Temiz Otel'den kaldılar. Grand Temiz Otel'e gidiyor. İşte bu her ülke burada. Her ülke farklı buradan da. Evet, harika, muhteşem, çok güzel. Evet arkadaşlar, 300 tane motor. 300 tane motor. Evet, burada, evet, dünyanın her yerinden geldiler arkadaşlar. Şurada gerçekten böyle o kadar çok güzel ki buradan da yarın çıkışları olacak. Gel, harika. Her türlü, evet, her ülkeden, her yerden gelenler var. Goldwing Travel. Harika. İşte bu muhteşem bir şekilde arkadaşlar. Çok güzel görüntüler. Evet, unutulmaz. Ayvalık'ta evet, dünyanın her yerinden gelenler var. Üçüncüsü yapılıyor. Üçüncüsü tam üç defa arka arkaya böyle muhteşem bir şekilde. Evet, buradan da çok güzel bir görüntü var. O kadar güzel ki böyle her ülke grup grup arkadaşlar böyle. İşte bu. Vay. Muhteşem, muhteşem. Süper bir görüntü. İşte bu. Her ülke, evet, her ülke dünyanın her yerinden gelenler var. Goldwing, Goldwing. Grand Temiz Otel'de kalıyorlar. Dünya ünlü Samsak Kulesi Grand Temiz Otel'de kalıyorlar. İşte bu arkadaşlar. Tam 300 tane motor ve 1500 kişi. Evet. Festivaller, Ayvalık'ın kurtuluşu, sporlar, Goldwing, işte bu. Arkadaşlar her ülke grup grup geçiyor. Her ülkeden böyle bizim Ayvalık'tan da iki kişi katılıyor. Evet, Goldwing görüyorsunuz. Vay vay vay. Şu an evet görüyorsunuz arkadaşlar. Harika. Her ülkeden katılan var. Her ülke kendi bayrağını sallıyor. Evet. Tam kardeşlik bir şekilde dünyaca, evet, dünyanın her yerinden böyle gelenler var. İşte bu. Wow, hey. İşte bu arkadaşlar, o kadar çok güzel, mükemmel, mükemmel. İşte bu süper bir görüntü. Dünyanın her yerinden gelenler var. Harika bir şey. Goldwing, Goldwing Travel tam 300 motor. 300 motor. Vay vay.
İşte bu Türk grubu mükemmel. İşte bu harika Türkler. Her dünyanın her yerinden gelenler Türkler ve Türk grubu burada arkadaşlar. İstanbul, Ankara, her yerden gelenler var. Muhteşem, muhteşem diyoruz. Anlatılmaz ve yaşanır. Gerçekten böyle o kadar çok güzel ki. İşte bu, evet, hemen ben şimdi mükemmel. Goldwing Travel mükemmel arkadaşlar. O kadar harika. Gerçekten böyle gurur verici. Her ülkeden, her yerden gelenler var. Vay! Goldwing Travel. Yaşanır, yaşanır. Türk grubu arkadaşlar bunlar da. Ailesiyle birlikte gelmişler. İşte bu. Evet, süper diyoruz. Evet, hemen böyle daha Türk grupları bitmedi. İstanbul, Ankara, Türkiye'nin her yerinden gelenler var. Goldwing muhteşem. Ailesiyle gelenler var böyle. Gerçekten o kadar çok güzel ki. Hemen şimdi hemen başka gruplara geçiyoruz arkadaşlar. Bu da süper bir gösteri. Ayvalık için, turizm için çok harika işte bu. Evet, Türk ekibimiz hala geliyor arkadaşlar. Bayağı varmış. Evet, çok güzel. Evet, işte bu Türk grubu muhteşem arkadaşlar. Yaşanır. Nasıl bir duygu? Muhteşem. Güzel mi?
Çok güzel.
Harika. Nereden geliyoruz?
İzmir.
İzmir'den. İşte Türkiye'nin her yerinden arkadaşlar gelenler var. Biz de Ayvalık Magazin olarak yayın yapıyoruz arkadaşlar. Evet, her yerden böyle görüyorsunuz Türk grubu muhteşem bir şekilde. O kadar çok güzel ki böyle. İşte bu motor Goldwing Grand Temiz Otel'den geliyor arkadaşlar. Harika bir gösteri. Görüşmek üzere. Muhteşem arkadaşlar. Buradan da evet Türk grubumuz buradan. Gerçekten böyle o muhteşem güzel bir görüntüler. Bu görüntü inanılmaz. Yaşanır. Harika. İşte bu bizim Türk grubumuz en son geçti. Vay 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 harika. İşte bu vay. Evet, Grand Goldwing Travel diyoruz. En son evet buradan da herkese sevgiler saygılar diyoruz.